İlk olarak kendi hikayemi anlatayım. Ben ders çalışmaya asla başlayamayan birisiydim. Ve ne zaman masaya otursam başka şeylerle meşgul olurdum. Mesela 8. sınıfta biliyorsunuz LGS'ye çalışıyorsunuz ve ben o zamanlarda yani çok iyi bir insan olmayan birisi olarak masaya oturduğum zaman ders çalışmak dışında ne varsa yapardım ve buna çok uygun olmayan şeyler de dahil. <laughs> Söyleyemeyeceğim şeyler de dahil. O yüzden boktan bir durumdaydım yani ve bu alışkanlık 9. sınıfta da 10. sınıfta da devam etti. Şu an 11 oldum ve mutlaka ders çalışmak zorundayım çünkü benim artık hedeflerim var ama bunu nasıl başlayacağımı hiç bulamadım. Ben de denedim bir şeyler, çözdüm bir şekilde ve size bunu anlatmak istiyorum. Yani şimdiki durumum şöyle, artık ders çalıştığım zaman kendimi gerçekten iyi hissediyorum ve mesela bazı insanlar ders çalışmanın eğer tabii istemiyorlarsa bunun yorucu bir şey olduğunu ya da zorla dayatılan bir şey olduğunu ya da çok sıkıcı bir şey olduğunu ya da hayatlarını bezdiren ve tamamen zorlamaya dayalan bir aktivite olduğunu düşünür ama ben tam tersini düşünüyorum. Bence yapmak zevk veriyor. Hani yaptıktan sonra insan hedefine doğru yaklaştığı için kendini iyi hissediyor ve enerji geliyor. Hani bunun bir insanı iyileştirici etkisi var. Ama tabii bunlardan hiç bahsedilmiyor. Her zaman zor bir şey olarak bahsediliyor ama bunu çözmeye çalışalım bugün. Birinci olarak istemek. Aslında hiç kimse istemez ama herkes ders çalışmanın neticesinde gelecek olan şeyleri ister. Şimdi bu aslında şöyle bir şey diyelim, ben dünyanın en iyi kaykaycısı olmak istiyorum. Ama bu dünyanın en iyi kaykaycısı olmak için çaba göstereceğim anlamına gelmez. Ve kaykay sürerken de zevk alacağım anlamına gelmez. Ben sadece dünyanın en iyi kaykaycısı olmak istiyorum ama bu hedefe giden adımları atmak istemiyorum. Çünkü değmeyeceğini düşünüyorum. Niye sırf öyle bir şey olmak için hayatımı durduk yere bırakayım ki istemiyorken bile? İşte bu yüzden istemek, yani ne kadar istediğiniz önemli. Eğer ders çalışmanın nihayetinde getireceği şeyleri istiyorsanız ve bunları yeterince istiyorsanız bu şeye, yani ders çalışmaya otomatik olarak başlarsınız. Bunun sizin için herhangi bir disipline ihtiyacınız olmayacaktır. Yani tabii az bir şey olacaktır ama genel olarak her şey yeterince istemekte bitiyor. Eğer bir şeyi yeterince isterseniz o şeyi yaparsınız. Şimdi bir şeyi nasıl yeterince isteriz? Bunun için hedef koymamız lazım. Eğer bir insan bir şeye hedef koyarsa ve onu kafasına takarsa bunu başaracak. Yani çünkü bunu kafasına takmıştır ve artık tüm hayatı olmuştur ve artık evren onun lehinde işliyordur. Yani dediğim saçma gelebilir bazı insanlar için ama gerçekten öyle oluyor. Hatta Napolyon Hill'in Düşün ve Zengin Ol kitabından bundan bol bol bahsedilir. Görselleştirmenin ve hedefi kafaya takmanın öneminden. Bunun için hedefi koyacaksınız ve bunu takıntı hale getireceksiniz. Her akşam sabah hedefi yazın, okuyun, görselleştirin, aklınızda düşünün, sonucunu düşünün, bir şeyler yapın. Böylelikle göreceksiniz ki artık hayatınızda bir şeyler anlamlaşmaya başladı ve gerçekten bir şeyler istiyorsunuz. Ve bir şeyler istiyorsanız ne yaparsınız? O şeye doğru adım atarsınız. Bu kadar basit.
İkinci durum, en sevdiğiniz dersle başlayın. Benim durumum şöyle, benim en sevdiğim ders matematik. Çoğu insan için öyle değil ama ben öyle seviyorum. Ve ders çalışmaya başladığım zaman hani orta düzeyde, tabii çoğu insana göre belki zor olabilir ama hadi kolay orta düzey arası bir matematik kitabıyla başlıyorum ki hani hem ucundan ısınma olsun, hem kolay olsun, hem eğlenceli olsun. Böylelikle yavaş yavaş ısınıyorum. Bir iki test matematikten sonra hani belki o gün matematik günü ise daha fazla çözerim ama diğer derse geçmek çok daha kolay oluyor. Bence siz de böyle yapmalısınız. Direkt yapmanız gereken en zor derse başlamak yerine bir tane hani çok da önemsiz değil de orta öncelik olsa bile bir tane ders bulun sevdiğiniz ve çözerken zevk aldığınız bir tane dersi koyun, onunla başlayın. Bir iki test belki onunla çözün. Daha sonradan diğer derse geçersiniz. Çünkü şöyle bir şey var. Bir iki test çözünce yorulmayacaksınız. Aksine sevdiğiniz dersi çözdüğünüz için daha çok gaza geleceksiniz ve hem ısınmış olacaksınız hem de diğer odaklanmanız gereken derse geçtiğiniz vakitte daha iyi çözeceksiniz. Üçüncü olarak uygun koşulları aramayın, sadece başlayın. Alex Hormozi diye bir dünya klasmanında bir girişimci var. Bu adam diyor ki olay iştedir. Olay sadece bir işi yapan ve yapmayandır. Bu işi nasıl yaptığınız, nerede yaptığınız, hangi koşulda yaptığınız, kimler altında yaptığınız önemli değildir. Yani önemli olan tek şey çıktıdır. Eğer bir şey varsa ve bu yapıyorsanız bu kadardır. Başka hiçbir şey değildir. Bunun için yani gidip şöyle demeyin. Aa benim odamın sessiz olduğu bir yerde beklemeliyim. Yok kütüphaneye gitmeliyim. Yok ilk önce masamı düzenlemeliyim. Yok odamı temizlemeliyim. Yok bilmem ne yapmalıyım. Yok kalem şu kalemi almalıyım. Şu silgiyi almalıyım. Bu silgiyi sevmiyorum. Şöyle bir kitap almalıyım. Şu anki kitaplarım kötü. Hayır abi, direkt başlayın. Başlayınca gerisi geliyor zaten. Hani çoğu insanda şöyle bir şey var. Uygun koşullar. Hani YouTube'da var ya bu verimli ders çalışma taktikleri. Adam 10 tane şey sayıyor. Hani bu 10 tane şeyi saymak yerine adam test çözmeye başlasa şu an YKS birincisi mesela. Ama adam öyle yapıyor. Çünkü neymiş? Verimli ders çalışma taktiği. Abi tamam güzel de sen bir ilk başla. Sen daha ders çalışmıyorsun. Ne verimlisi? Olmayan bir şeyin ne verimi olacak? Hani dersin belki verimi olsun öyle başlarım. Yok abi, öyle başlamıyorsun işte. İlk önce verimi halletmeye çalışıyorsun. Yok %10 verim, yok %20 verim. Yok abi, Minecraft mı bu verimlilik 5 basacaksın? Yeter lan. Başla işte ya. Uygun koşulları arama. Bak sadece başla, tamam mı? Kitap olsun, kalem olsun. Bu kadar yeter sana. Dördüncü olarak da olaya soru soru değil de test test bakın. Hani bu öznel bir şey daha çok. Ben böyle seviyorum ama yani gördüğüm çoğu insanda şöyle bir şey var. Adam sadece soru sayıyor. Yok şu kadar soru. Yok aa bu testte 12 soru var, bu 13 soru var. Şimdi size gerçekten bir şey söyleyeyim. Soruları teker teker böylesine saymak çok hani mental efor isteyen bir şey. Çünkü sayıyorsun, cevap anahtarından bakıyorsun, topluyorsun, çarpıyorsun. Hatta belki hesap makinesi açıyorsun ya da aklından yapıyorsun. Aklından yapsa bile doğru olmadığından kuşkulandığın için bir daha yapıyorsun falan. Hani gereksiz bir şey. Direkt testleri saymanız bence çok mantıklıdır.
Çünkü bir ortalama testte hani 8-12 arası soru vardır ve belki bir soru uzun olur ve uzun sorular genelde daha zordur. Hani böyle yeni nesil tarzı oldukları için. Daha zor gelirler daha doğrusu. Daha zor olmasalar bile gerçekten. Bunun için soru sayılarını saymak yerine test saymak çok daha mantıklı bir şey. Çünkü adam gelir sana mesela böyle 2014'ten kalma basit basit 50 tane soru çözer 10 dakikada. Geldim sana 50 soru çözdüm bile der. Ama hani adamın çözdüğü sorular küçük küçük olduğu için toplamda 4 sayfa ediyor mesela. Ama bu aslında 4 sayfa 2 test eder. Eğer böyle bir durumda sen test saymış olsaydın çok daha rahat bir mukayese yapabilirdin ve daha rahat olurdu. Ve bence bu genel olarak öznel bir şey olsa bile ben soru olarak değil de test olarak bakıyorum. Çok daha mantıklı geliyor. Günlük performansımız kaç soru çözdüğüm üzerinden değil de kaç test çözdüğüm üzerinden değerlendiriyorum. Bence siz de böyle yapmalısınız. Bu kadar basit bir şey abi. Hani olayı zorlaştırmaya çalıştırmayın. Gerçekten olay çok basit bir şey. Hani insanlar dediğim gibi bu verimli ders çalışma taktikleri ya da yok ders çalışmak istemiyorum, yok ne yapmalıyım, yok internetten motivasyon videosu izleyeyim, yok şu derse başlamam lazım, niye bu derse başlamam lazım, yok ilk önce bir ders çalışmaya başlamadan önce bir plan yapayım, yok şundan 50 soru çözeyim, sonra şundan 20 çözerim, yok şundan 30 çözerim, yok ilk önce bir pazartesi, salı, çarşamba, perşembe şunları halledeyim. Sonra diğer günlerinki plana geçerim. Abi yok böyle bir şey ya. Otur başla işte ya. Benim planım falan yok bu arada. Ben direkt oturuyorum çalışıyorum ya. Hani plan olsa daha mantıklı olabilir ama ben daha o seviyeye gelmedim. Hani tamam plan yaparsın iyi eyvallah da sen plan yapacağına ders çalış. Sen daha ders çalışmayı kendine kanıtlamış bir insan bile değilken o planı nasıl uygulayacağından emin olabiliyorsun? Olmuyorsun da ve öyle bir şey de olmuyor zaten. Ben ne zaman plan yaptıysam o planı en fazla bir iki günlü yapabilmişimdir. Diğer günleri kalmıştır yani. Böyle ders çalışma planlarına falan gerek yok abi. Direkt aç abi en sevdiğin dersi. Çözerken zevk al, tamam mı? Sonra diğer testi getir abi. Belki ikinci en sevdiğin derse geç. Hani onu çöz. Mesela ben matematikle başlıyorum. Sonra kimya ile devam ediyorum mesela. Ya da fizik geçiyorum mesela. Ya da biyolojiden oturuyorum şey bakıyorum. Defteri bakıyorum mesela. Hani illa da test çözmek zorunda değilsiniz. Mesela biyolojide abi bilgili soru kitabı gibi bir şey alabilirsiniz. Benim öyle mesela. Oturuyorum hem soru çözüyorum. Hani bu tam soru çözmek de değil. Okuyorum abi, sonra soruyu okuyorum, sonra yeniden okuyorum, sonra soruyu işaretliyorum. Hani bir nevi çözerken kitaptan bakmak gibi bir şey ama bazı derslerde de böyle öğreniyorsunuz. İlla kendinize katı kurallar da koymanıza gerek yok. Yine de olay Alex Hormozi'nin dediği şeye çıkıyor. Her türlü sadece başlayın.
Olay sadece yaptığınız şeydir. Kimseyi yaptığınız plan ilgilendirmiyor. Kimseyi kaç dakikada çözdüğünüz ilgilendirmiyor. Yani genel olarak kaç dakika çalıştığınız ilgilendirmiyor. Herkesi ilgilendiren tek şey ve sizin de başarınızı etkileyen tek şey ne kadar çıktıda bulunduğunuz. Yani çalışmanızın ne kadar etkisi olduğu. Bunun için de sadece çalışmanız lazım. Düzensiz olsa ne olur, olmasa ne olur. Her türlü 10 test çözmüşüm abi. Bu kadar basit bir şey. Kendinizi zorlaştırıyorsunuz. İstemiyorsunuz bir de. İsteyin abi. Hedef koyun ve basitleştirin. Olay bu kadar kolay bir şey. Hala başlamıyorsunuz ders çalışmaya, sinirim bozuyorsunuz. Mal mal davranıyorsunuz ya. Abi zor bir şey değil ya. Vallahi ben de zaten çok çalışamıyorum bu aralar. Abi ben de geri zekalıyım. Hani dürüst olmak lazım. Ben de o kadar hani günde 20 test çözen bir insan değilim yani. En fazla 15'lere belki çıkmışımdır. Ne yapalım abi, biz de gariban adamız, işimiz gücümüz var ya. Ama siz nesiniz abi? Siz ne yapıyorsunuz? Günde 10 saat Instagram, TikTok, TikTok falan filan, ne diyeyim ben bilmiyorum öyle işler artık. Oyun mu oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya? Yapmayın abi, istediğiniz bir şey olsun ya. Bu hayattan hiç mi bir şey istemiyorsunuz ya? Bu hayattan bir insan hiçbir şey istenmez mi ya? Oğlum o kadar nimet var. Allah vermiş, dağıtmış. Allah o kadar nimet vermiş, siz hala oturup göt mü büyütüyorsunuz? İnanılmaz bir şey ya. İnsan annesinin babasının nasıl yüzüne bakar ya? Kaç yaşındasınız lan siz? Hani benim videomu izliyorsanız 16-17 yaşındasınızdır max, yani genel olarak. Hani tamam, ben arkadaşlarımdan bahsediyorum. Belki tanımadığım bir adam vardır ama izliyordur bu videoyu. Yani bu yaşta kanınızdan testosteron fışkırması gerekirken nasıl olur da siz göt büyütebiliyorsunuz? Siz annenizin babanızın yüzüne nasıl bakacaksınız? Bu nasıl bir narsizmdir? Bu nasıl bir bencilliktir lan? Yazık değil mi lan? Hani biraz motivasyon konuşması gibimsi oldu ama benim hedefim bu değildi. Benim hedefim gerçekten kendi eski halime sövmek. Çünkü benim eski halim maldı ve eminim sizin herkesin eski hali maldır. Ve ders çalışmaya çok hani böyle bir iş olarak bakıyordur daha çok. Ama ben ders çalışmaya bir iş olarak değil de bir oyun olarak bakıyorum. Çünkü eğlenceli abi, niye oyun olarak bakmayasın ki? Ben problem çözmeyi seven bir insanım ve karşıma hani matematik, kimya gibi bir problemli ders getirdiğinizde oradaki soruları çözerken zevk alıyorum. Hem istediğim bir şey de var. Ben niye öyle, ben nasıl zorlanayım ki yani? Ben nasıl bir rekabette kaybedeyim ki başkasına bu ders çalışmak konusunda? Adam zar zor belki bir hafta dayanır, bir tane plana uyar ve anca o kadar olur yani, gerisine dayanamaz. Çünkü istemiyordur yeterince ve her şeyi kendisi için çok zorlaştırmıştır. Ama ben yavaş yavaş çöze çöze bu adamı nihayetinde yetişirim ve bu adamı geçerim ve bu adam beni asla yakalayamaz. Çünkü bendeki o istek o adamda yoktur. Bana karşı nasıl rekabeti kazanabilirsin? Neyse, sinirimi bozdunuz, gidiyorum ben şimdi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esenlikler.